Motosiklet yağları
Bugün repo oynayacağım, evet.
Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selamlar, ben Zafer Akçay. İlk olarak Antakya'dayız. Bakın Semih sürüyor grup halinde ve olana bakın.
Blurt gelir mi? Vallahi eklerseniz bakarız ya. Eklerim yani.
Yani şok ya. Bu en korktuğumuz kazaların başında geliyor. Bakın karşıdan gelen bu sürücü kontrolsüzce viraja içten giriyor. Ne kadar keskin olduğunu anlamıyor. Dışarı kaçmak zorunda kalıyor. Fren, ayak falan Semih'in üstüne çıkıyor. Semih de biraz kıyafetsiz midir? Eller cıbıl. Oradan anlıyorum. Korkunç bir
Yok oldu la, uçtu mu dışarı?
kaza. Dahası var, bekleyin.
Ne oldu dahası efendim?
Burhan'la aynı kazayı bu kez Teke yolunda, yani benim de her gün sürdüğüm yolda izleyeceğiz. Bakın Burhan giriyor yine viraja içten, keskinliği anlayamıyor. Karşıdan gelen hiçbir suçu olmayan motorcuya çarpıyor.
Abo!
Neyse ki çok fazla bir şey yok. Ama arkadaşlar yani virajlar sizin öğrenme yeriniz değil. Öğrenmenin yöntemi
Çok çok tehlikeli bu arada. Dua etsinler, motor geliyor karşısına. Böyle bir transporter, transporter, kasalı masalı arabalar gelse.
başka, bunu biliyorsunuz. Yani bu kadar videolar var. Hadi eğitime gidemiyorsun, paran yok ama çok video var ya. Şöyle bir kere içten viraja girmeyin. Virajın sonunu görmüyorsunuz. Ne olacağını bilmiyorsunuz. Bakın karşıdan gelen C S sürücüsü hiçbir hatası yok. Tümüyle doğru yerde ama Burhan çarpıyor.
Çok sıkıntılı ha.
Neden? Neden düşündünüz mü? Çünkü Burhan'ın iki büyük hatası var.
Acemi.
Bakın şimdi göstereyim ben size.
Acemi.
Kırmızı motoru Burhan diye düşünün.
Parz abone olmuş, hoş geldin.
Geliyor, virajı alamıyor ve karşıdan gelen motorcunun üstüne çıkıyor. Bir, hızı ayarlayamamak. İki, etkili yönlendirme yapamamak. Yani motora hakim olamamak. Bunların çözümüne hız için limit noktası takibi, etkili yönlendirme için de kontra tekniğini öğrenmeniz lazım. Bunları eğitimle öğrenebilirsiniz. Ne olur yapmayın.
Üçüncü olay bakalım.
Kenan gece vakti, bir de yağmur var. Gece ve yağmur motor sürülmemesi gereken ikili. Yani bu bileşimde motor sürmeyin gerçekten. Mecbur değilseniz lütfen sürmeyin. Havaya bakıyor falan falan.
Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor.
Öndeki araç fren yapıyor. Kenan bunu hiç beklemiyor. Etkili fren tekniği de yok ve kaza geliyorum diyor.
Çok normal. Buna artık alıştık ya.
Adım adım diyor hem de.
Evet, bunu artık ezberledik abi. Motorcuların artık dikkat etmesi lazım buna ya. Ben motor sürmediğim halde vallahi daha çok dikkat ederim ya.
Bakın şimdi. Ne kadar yağacak diye belki havaya bakıyor. Emin değilim. Sonra önüne bakıyor. Burada her şey normal. Takip mesafesi iyi. Arabanın fren lambaları yandı ama Kenan'da bir tepki yok.
Evet.
Kenan'da hiçbir tepki yok. Ve kaza.
Levent'le devam edelim. Sağ ayrımdan çıkıyor Levent ve devam ediyor. Bakın yerdeki izi gördünüz mü?
Ha, direkt kaydı.
Ama Levent görmüyor. Ya da görüyor, tepki veremiyor. Bunun nedeni daha önemli. Çünkü yerdeki o renk değişikliğini görmemek pek mümkün değil.
Yemek yiyip gelelim. Afiyet olsun.
Baksana şuraya. Yani yolun her,
Bu yağ gibi bir şey ya. Yağ hatta, ben size bir şey diyeyim. Yağ direkt bu ya.
her tarafı tertemiz, ortada incecik bir çizgi yağ var. Görüp eğer bu ne, anam anam, bu ne, bu ne ya diye ona bakarsanız motosikletiniz zaten oraya gidecektir. Ve bu sonuç kaçınılmaz olacaktır. Çevirin kafayı, çevirin kafayı, motosikletinizi olması gereken
Mazot ya da yağ göt zımparalar diyor Koray. <laughs> Hoş geldin Koray'ım.
yerde götürün. Hedefe kilitlenme diyoruz buna. Ya bu ne, eyvah eyvah yağ mı diye oraya bakarsanız gideceğiniz yer tümüyle orası oluyor. Geçmiş olsun Levent bu arada.
Geçmiş olsun.
Sakın unutmayın. Motto nereye bakarsan oraya gidersin sözcüğüdür. Bu yürürken de böyledir, koşarken de böyledir, at sürerken de böyledir, motosiklet sürerken de böyledir. O yüzden gitmek istemediğiniz noktaya bakmayın lütfen.
Ağır olun baylar.
Dinçer'le devam edelim. Yine akşam vakti karşıdan bir kamyon çıkıyor. Orası tır parkı gibi bir yer mi? Herhalde öyle bir yer.
Bir tane daha mı çıkacak?
Yer parlak parlak. Değil mi? Siz de görüyor musunuz yerdeki parlaklıkları? Hadi bakalım ne olacak diye merakla bekliyoruz şimdi. Gazı kapattı, fren yapmaya başladı ve
Oo! Bu direkt kaydı ama la. Burada ne yapabilirsin ki ya?
bakalım ne olacak diye merakla bekliyoruz şimdi. Gazı kapattı, fren yapmaya başladı ve yerde.
Bu adamı öldürür oğlum.
Bakın şimdi bahar aylarındayız. Artık kış bitti ama hala bu tehlikeler çok yoğun. Özellikle e, akşam saatlerinde, sabah saatlerinde, yağmur öncesi ve sonrasında yerdeki parlaklığa bakın. Ya buraya asfalt denir mi? Muhtemelen taşınmış bu tır parkı ya da orası neyse garajdan çıkan bir şeyler. Bakın parlaklık hala devam ediyor. Yani burada yavaş, burada temkinli. Şimdi gazı kapatıyor, elini frene atıyor Dinçer. Bekliyor.
A B S ile alakalı bir şey olabilir mi bu? Ben de onu soracaktım. A B S ile falan alakası olabilir mi yoksa?
Şimdi fren yapacak. Fren yaptığı anda da yeri boyluyor. Yer kaygan, lastikler belki doğru dürüst tutmuyor. Motora bak motora. Motora bak, metrelerce gidip lacivert arabaya çarptı ve
<laughs> Olan adamın arabası oldu bir daha.
durdu. Yoldan şüpheleniyorsanız lütfen yavaş.
Çok korkunç ya.
En küçük bir renk değişikliğinde yavaş.
Emre gönderdi videoyu. Arkadakine biraz ayar olmuş gibi böyle bir şeyler yapıyor. Arkada takip mi var ne varsa. Neyse önüne bakmaya karar veriyor. İleride yavaşlayan bir trafik var. Bir otobüs var. Arkasında bir araba, bir araba daha falan.
Tamam.
Otobüs sola dönecek, sinyalini veriyor.
Bu arabada muhtemelen şu boşluğu değerlendirmek isteyecek. Şu an benim tahminim bu yönde, değil mi?
Emre de bu aradan geçerim diyor. Ama öndeki araç da aynı şeyi düşünüyor.
Aynı şeyi düşünür abi.
Otobüs sola sinyal, e sağdan geçerim diyor. Sağda zaten araç park
Bence arabalı burada hatalı falan değil ya.
etmiş. Baksana araçlara, hatalı park yapan bir sürü araç. Arabacı oradan bir motorun geleceğini düşünmez arkadaşlar.
Düşünmez ya.
Kendi canınızı seviyorsanız bunu böyle düşünün lütfen.
Bence de.
Yani arabacı aynasına baksın, aynaya bakmak zorunda. Vay efendim sinyal vermeden döndü falan. Bırakın başkalarının hatalarını. Kendi hatalarınıza odaklanın.
Kör müsün? Sağ aynana bakmıyor musun? Abi korna çaldım bir de ya. Çek abi sağa.
Korna çaldım. Bu da bir savunma. Yani korna çalınca ne oluyor? Sen önlemini alsana. Sen desene ya bu arabada buraya girer
Bence arabalı haklı, ne diyorsunuz ya? Bence burada arabalı haklı ya. Abi adam onu tahmin edemez orada yani. Bence burada motorlunun o araya girmemesi gerekir ya.
mi acaba? Girer mi girer dediğin an bu kazaların hiçbirini yaşamazsın. Ama başkalarından bir şey beklersen hep yaşarsın.
Bilmiyorum, öyle düşündüm ya.
Burak'la devam.
Ne güzel bir yermiş lan bura.
Güzel bir yer, güzel bir hava.
Ee, harbi güzel bir yermiş.
Devam ediyor. Burak da keyifli yetmiş kilometre ve araç dönmeye karar veriyor ve dönüyor. Dönüyor ya. Ha orası dönülmez falan. Sen anlat derdini. Kime anlatacaksan. Yerde çift çizgi var hocam, nasıl dönüyor? Sinyal vermeden dönüyor. Dönüyor.
Bir anda çıkıverdi ha.
Bak buradan belli araç hareket etti. Yani burada öngörü hemen kes gazı ve bas freni, yani çek freni.
Aynısını yaşadım valla. Bu abi çok korkunç.
Çok geç bir tepki bu. Ondan sonra bir de etkisiz frenleme geliyor. E, e kaçınılmaz son oluyor. Yani şunu hep anlatmaya çalışıyorum. Bakın,
Bu arada şu tutacağı helal olsun. Telefon var ya hiç düşmemiş bile ha. Bu harbi çok acı vermiştir ya.
öngörüleriniz her zaman için Murphy kanunlarına uygun olsun. Kötü gidebilecek her şeyin kötü gidebileceğini düşünerek öngörüde bulunun. Araba hareket etmeye etti oradan. Hemen anam bu döner mi diyeceksin.
Sinyaliniz bile yanmıyor ya. Sinyaliniz bile yanmıyor.
Döndüğünü görmüyor
Döndüğünü görmüyor musun ya? <laughs> Ya oradan dönülür mü ya?
musun?
Ama bana yol vermen lazım. Ben buradan dik geliyorum değil mi?
Aslında hareket ederken kör noktada falan değildi. Yani baksa görürdü ama algıda seçicilik.
Hiç kör noktayla ne alakası var ya?
Baksa bile sizi görmezler arkadaşlar, ne olur böyle düşünerek sürün ya. Yoksa bu kazaları önleyemeyiz. Hamza Avlak virajı, Ulupelit, darlık yani. Viraj yapıyor Hamza ve arabaya kıl payı.
Hamza ormana <laughs> doğru gitti la.
Burası meşhur. Avlak virajı ismini de ben koydum.
Arabaya da çarpıyordu ha.
Oradaki Google'da, Maps'teki yerde benim. <laughs> Ya burada gençler böyle viraj yapıyorlar. Onlar da onları fotoğraf çekiyor, video çekiyor. Çok hoşlarına gidiyor. E hoşunuza gidiyor ama kaza da çok oluyor orada ya.
Bir de videoyu çekenler de arabanın geldiğini görmüyor mu? Yavaş yavaş deselermiş.
Bak şimdi geliyor viraj yapmak işte bu. Ve arabaya kızıyor. Ha, araba yerinde.
Araba normal yerinde gidiyor ya.
Arkadaş sen arabaya niye kızıyorsun ya? Sen kendine kızsana. Ben yeteneğimin, bilgimin, becerinin öncesinde e, sürat yaptım. Orada hava attım, video çektim desene kendine ya.
Ha.
Lütfen her zaman söylediğimi yine söyleyeceğim. Bilgi ve beceriniz doğrultusunda sürün.
Haklı, çok hızlı gidiyor ya.
Kaan'la sürelim bakalım bu sefer. elli elli beş altmışa kadar yolu var. Araç duruyor ama Kaan ne yapıyor?
Kaan durma, Kaan durmak istemedi. Tuna hoş geldin.
Artçısı da var. Bak. Ömer iyi misin diyor artçısına. Şimdi artçı var. Artçı varsa iki kat dikkatli olacağız. Araba duruyor zaten. Hadi ya sağa sola kaç ya fren yap.
Şu sağ bomboş ya.
Hani kaçış yerin varsa yap, yoksa fren yap. Ve böyle yapma şu freni. Bak, bak bununla gidonu tutarak fren yapamazsın.
Koray sen böyle mi yapıyorsun, böyle mi yapıyorsun?
Bak hemen buraya takılır bak. Olmaz. Yapamazsın, anlamıyorsunuz ki beni. Şunu dört parmak, iki parmak neyse öyle yapın.
Helal Koray'ım.
Yusuf'la devam edelim. Yusuf'un arabasındayız. O da gidiyor sol şeritten. Sağ şeritte araba sağ sinyal veriyor. Bir motorcu geçiyor. Arkadakinde kask yok. Sola sinyal veriyor. Fren yapıyor ve durma noktasına kadar. Yusuf ona çarpmamak için
Bu ne la? Döndüğü yere bak la. Adam da motorcuya çarpmayayım diye kendi arabası hasar görüyor işte. Kaç, kaçmıyordur inşallah motorcu bir de.
çok sıkı fren yapınca arkadaki araç da gelip Yusuf'un aracına vuruyor. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor ya? Bunu bir sorgulayalım değil mi?
Bu ne la?
Bak soldaki yaya geçidi var ya, orada kaldırım yok.
Allah Allah.
Oradan sola dönecek. Ya Allah akıl fikir versin ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Allah akıl fikir versin. Yusuf duramasaydı ne olacaktı? İkisi de arabanın altındaydı. Oradan dönülür mü ya?
Deli la.
E bunlara da dikkat edecektik ama dikkat bölümünü ayırıyoruz. Berat'cığım, e, motorun kabiliyetiyle lütfen sürati kullanalım. Bak ne oldu?
Oo, iyi kurtardı ha. Yoksa giriyordu götten.
Durmadı değil mi?
Ağzımı bozdum, özür dilerim.
E şimdi yani e pes. Şu önde giden orta sehpayı fren niyetine kullanıyor bence. Bence frenleri çalışmıyor o motorun ve orta sehpayı yere sürterek fren yaparak kullanıyor. Vallahi bravo. Daha neler göreceğiz ya. <laughs> Arkadaşlar kırmızı yeşile yanar yanmaz fırlamayın. Lütfen kontrol edin. Bak yandı. Yandı da ne oldu? O karşıdaki onu yapacak. Bizim millet sarı yanmış, kırmızı yanmış umursar mı? Bir an önce gideyim diye geçecek. İzmir'den Motorino gönderdi bunu. Arkada bir tacizli var. Bak aynaya bak. Tacizliye bak. Ya motorcu motorcuya bunu niye yapıyor ya?
Ha, dibine giriyor harbi la.
Bak şimdi oradan geçemedi ya. Al. Müthiş motorcu.
Deliye la.
Üç gün sonra videosu bana geliyor. Ya bu arkadaş bugün olmasa yarın kaza yapacak. Yarın olmasa öbür gün, olmasa beş gün sonra. Mutlaka yapacak.
Ego tatmin ediyorlar herhalde ya. Ego tatmin ediyor gibi geliyor. Yusuf abone olmuş. Lab Şahin, Veloid, Balık Deros, Nikrat, Gaddar, Pars. Hepiniz hoş geldiniz.
Ya memlekette utanacak şeyimiz çok gerçekten de. Sürüşte de utanalım. Gelene bak ya. Gelene bak. Şimdi ben sana ne diyeyim ya? Ters yönden iki arabanın arasına girmek
Deli la.
nedir bu? Cehalet falan da. Bak kaldırımdan gidenlere bak şimdi. Bir tane gitti. Bir tane daha.
Oo.
Bir tane daha. Kask da yok.
Oo.
Bir tane daha gitsin mi? Bir tane daha. Başka?
Oo, daha geliyorlar la.
Diyebilirsiniz ki ya yaya yok kaldırımda. Yaya olsa fark eder mi? Bak aynı yer. İki tane kadın geliyor. Pusette de çocuk var. Arkadan gelene bak. Arkadan gelen utanmaz adama bak. Bak puset, çocuk. Ha, çekilin diyor ya, bir yol verin geçelim, ekmek parası.
Darlıyor bir de la.
Ya yazıklar olsun, ben başka bir şey demiyorum.
Yuh la.
Yazıklar olsun. Vallahi öyle. Ya artık
Bunlara çakacaksın işte abi cezayı. Böyle bir şey yok ya.
bunları da hoş görecek halimiz yok ya. Ha? Başoğlu gidiyor motosikletiyle. Bak sağdaki tali yoldan kamyon Başoğlu gördü. Durur değil mi? Durmaz ya. Durur mu hiç? Koskoca kamyon küçücük motosiklet için durur mu? Durmaz. Ne zaman durur? Adam olduğumuzda. Bu ne zaman kırmızı ışıkta geçmez? Adam olduğumuzda. Henüz değiliz. Bu kaldırıma çıkan ters yönden. Bu karşıdan kırmızıda geçen.
Hiçbiri durmuyor ha.
Ha, soru şu o zaman. Ne zaman adam olacağız? Cevabı ben bilmiyorum.
Abi yaptırım uygulanacak, yaptırım.
Ne beklenirlerde dörtte dört yapmaya hevesli genç arkadaşlarım. Buyurun, bölümünüz başladı. Durdurdum. Dört şeritli bir yol. Sağdan da iki şerit katılım var. Ali Eren de
Bak şimdi bence bu araba böyle aniden sola girecek. Arkadan da motor taciz edecek. Arada kalacak bizim motorcu.
uygun süratte en sağ şeridin sağından giderken bu adam önüne gelir mi? Kesinlikle gelir. Neden? Çünkü kör noktada.
Bir de bir.
Neyse, özür diliyor. Çok işe yararmış gibi. Durdurdum. İpucu vardı görenler için.
Araba geldi önden. Evet.
Görebildiniz mi?
Önden geliyor bir şey. Önden bir şey geliyor.
Batuhan'ın ne beklemesi gerektiğini.
Önden bir şey geliyor.
İpucu vardı. Bu gözüküyordu bak. Bu beyaz araba gözüküyordu. Etrafa iyi bakın lütfen, olur mu? Buğra ne beklesin? Günün en zor sorusu belki de. Bence. <laughs> Vallahi bak. Buğra ne beklesin? Hadi.
Ne, mahallenin delisi sopayla mı saldıracak? Ne olacak? Tersten motor mu gelecek? Ne olabilir burada ya?
Tek yön yol burası. Bölünmüş yol yani. Karşıdan araba geliyor ya. Nereye gidiyorsun sen ya?
Deliye bak. Harbi yuh la. Ve polisin de yanından geçiyor ha.
Bunu ben bile beklemeyebilirim. Doğru söylüyorsunuz. Bilal gidiyor. Tamam, durdurdum.
Çocuk çıktı, çocuk çıktı, çocuk çıktı, çocuk çıktı.
Bunda da küçücük bir ipucu vardı.
Çocuk çıktı.
Ne beklenir? Geri alıp bilmeyin ama yani. Buradan bilmek önemli olan. Çok tehlikeli. Çocuk. Bak küçücük çocuk.
Hepsini bildik. Araba dışında.
Geldik dersimize. Şimdi Serhat'la arkadaşı sürüyor. Bak şimdi. Orada yaşananlara bak şimdi. Ne oluyor orada? Araba sağdan çıkıyor. Öndeki arkadaş fren yapıyor. Sonra kaçış denemesi yapıyor. Bu doğru bir hareket mi? Pek doğru değil, değil mi? Şimdi
Yanlış hareket, gazı gazı vereceksin ki kaçış manevrası yapacaksan fren sana zarar verir.
baştan alalım mı? Bakın. Normalde olması gereken burada sol aynaya önce bakılacak ve çıkış yapılacak. Bu kadar basit. Yani önce konum, sonra hız. Siz önce hızınızı frenle ayarlamaya kalkarsanız yeterince kaçamayabilirsiniz. Arkadaşlar sağdan gelen tehlikeyi gördüğünüz anda sola bakın. Kimse yoksa sola çıkın. Sonra mı fren yapacaksınız, ne yapacaksanız yapın. Önce fren çok fazla işe yaramıyor. Önce kaçış,
Aklınızda bulunsun motorcular, bak bunları size ders olsun diye her videoda söylüyorum.
sonra fren. Kaçış imkanı yoksa fren. Yani motorun en büyük özelliği
Motorlara neden bisiklet kornasını takıyorlar?
e, kaçmak ve sığmak. Küçüğüz çünkü. Çok iyi fren yapmak gibi bir özelliğimiz yok ne yazık ki.
Kim duyar onu la?
O yüzden lütfen tüm sürücü arkadaşlarım e, buna özellikle çalışsınlar. Yani başlarına bir şey gelmeden çalışsınlar. Önce konum değiştirilecek.
Güzel oluyor diye. Ha, esprisi ne?
Eğer yer varsa birinci önceliğimiz yeri arayıp, kaçacağımız, sığacağımız yeri arayıp oraya doğru hamle yapmak olmalı. Eğer solda araba olsaydı mesela, o zaman sağ kaçış hamlesi, orası da doluysa eğer o zaman fren. Şimdi bunları düşünerek yapamazsınız. Vaktiniz yok zaten.
Bunlar refleks işi.
Bunların refleks haline gelmesi gerekiyor.
Refleks, refleks.
E nasıl olacak bu? Bilinçli tekrarla. Tekrar edeceksin. Gerekli gereksiz her yerde bunları tekrar edeceksin ki bunlar senin refleksin olsun.
Selam, hoş geldin.
Anlaştık mı? İnşallah anlaşmışızdır.
Anlaştık hocam.
Yoksa e, kaza videoları bana gelmeye devam ediyor. Son olarak ne diyelim? Hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet.
Sağ olun hocam. Sponsor değişmiş hocam, hayırlı olsun.